Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaş Ligimizin capcanlı saldırılarını gerçekleştireceğiz. Ama öncelikle altın bilet çekilişimiz vardı. Bunun bir sonuçlarını açıklayalım. Daha sonrasında videomuza devam edelim. Dostlarım, altın bilet çekilişi olan videomuza gelmiş bulunmaktayız. Buradan hemen linkimizi kopyaladık ve programımızı aktardık. Birbirinden farklı 409 tane yorum belirlenmiş durumda ve buradan 2 adet kazananı belirleyeceğiz. Bir tane de yedek belirleyeceğiz arkadaşlar. İki kazanana bakacağım, kontrol edeceğim. Doğruysa zaten hemen altın biletini yükleyeceğim. Daha sonrasında da önceki videomuzda gidip yorumuna altın biletinin yüklendiği konusunda bilgiyi paylaşacağım. Evet, ilk kazananımız kim olacak? Hemen basıyoruz. İlk kazananımız Okan Can 4657 oluyor. Direkt köy kodunu yazmış arkadaşlar. Kendisini tebrik ederiz. Daha sonrasında bir kazanan daha seç butonuna basıyoruz. Bu sefer de çaylak oyuncular 62-32 geliyor. Köy kodunu paylaşmış. Eline sağlık abi demiş. Teşekkür ederiz. Bir tane de yedek belirliyoruz arkadaşlar. Yedek arkadaşımız da İlya Kolahi geliyor. Direkt köy kodunu yazmış. Diğer kanala da abone oldum abim demiş. Teşekkür ederiz. Altın bilet çekiliş sonuçlarımızı açıklamış bulunmaktayız. Buyurun videomuza devam edelim. Klan Savaş Ligimize dönelim. Ha dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir hatırlatma yapacaktım arkadaşlar. Akşam 21.00'da Dünya Şampiyonası maçları için canlı yayındayız. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz. Ana klanımızda 12 saldırıda 34 yıldız almışken rakibimiz 11 savaşta 27 yıldız almış durumda. Yani birinci gün savaşımızı kazandık. Şampiyon 1 liginde mücadele ediyoruz. Şu şekilde rakiplerimizi göstermek isteriz. Dream Klanı baya baya sağlam ve Dünya Şampiyonası'na onlar da katıldı arkadaşlar. Dünya Şampiyonası sıralamasında gördük kendilerini. 15 savaşta 44 yıldız atmışlar. Baya iyiler yani. İkinci sıradaki klan 14'te 36 atmış. Tamam, onlarda bir sıkıntı yok. Üçüncü sırada da biz varız. Şimdi biz kalan 3 savaşımızdan 3 yıldızla ayrılırsak biz de 43 ile kapatıyoruz arkadaşlar. Gayet başarılı bir sayı. Yapılan bolca saldırı var. 2 tane 2 yıldız var. Diğerleri 3 yıldız. Kalan da 3 tane köy var. Zaten bir tane saldırıyı da biz yapacağız. Normal şartlarda yıldırım depremli bir saldırı yapmak isterdim. Ama baktığımızda hep belediye binası yanında görünmezlik kulesi kalan savunmalar var arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Dedim ki 4 tane sarmaşıklı gireyim. Hatta tomruk kullanımını da düşündüm de sonradan dedim direkt 4 sarmaşık hallederiz. Üçleriz geçeriz dedim. Taktiğimi açıklayayım. Alt taraftaki ordu kampının oraya bir uçan kışla atacağım arkadaşlar. Daha sonrasında iksir deposuyla bu iksir toplayıcının oradan orman binici, Walkyrie ve kahramanlarımı göndereceğim. Buradan hedefim okçu kulesi, büyücü, havan. Buraya geldiğimiz vakit sağ taraftaki XY'yi hava savunması etabına birinci sarmaşığımızı atacağız. Şuraları da kapsayacağız. Buraya sarmaşığı atınca ordu buradan devam edecektir. Daha sonrasında hemen belediyeye bir sarmaşık atacağım. Köyü dış taraftan tavaf etmek istiyorum. Dış taraftan tavaf edip en sonda da belediye binasını alma planım var. İnşallah bir tek yıldız patlatmayız tabii ki. Köy düzeni bayağı ayrık ama halledeceğimize inanıyorum.
Her şeyimiz hazır dostlar. Ben de saldırı butonuna basarak saldırıma geçiyorum o zaman. Başlayalım. Üçleyim geçelim inşallah. Şimdi şöyle bir uçan kışla gönderimi. Orman binicilerimizi şöyle gönderdik. Biraz şöyle Walkyrie atalım. Kahramanlarımızı gönderelim abi. Çırak müdür. Hemen şuraya bir sarmaşık. Koridor oluştu. Gayet başarılı. Şuradan bir kelle attım. Rakip kraliçeyi de hızlıca ayıklayalım istiyorum. Şuraya bir tane sarmaşık patlattım. Ordunun merkeze gitmesini engelledim. Bir adet öfke büyüsüyle birlikte hızlıca köyü tavaf etmek istiyorum. En son olarak da hemen üçlemek için. Kraliyet şampiyonu da bıraktım. Ordunun hıza ihtiyacı var. Belediye binasının oradayım arkadaşlar. Şöyle bir kelle avcısı daha attım. Belediye binasının olduğu sarmaşık kalkınca hemen bir sarmaşık daha atacağım. Süre kontrolü gerçekleştiriyorum. Haydi belediye açılınca şöyle bir tane daha patlattım. Monoliti dışarıda bıraktık ama sorun olmadı çok şükür. Askerler geldi. 2 buz golem, bir adet ejder gelmiş durumda. Hemen şöyle bir koruyucu özelliğini patlattım ve daha sonrasında bir öfke büyüsüyle birlikte bu etabı da canlandırdım. Alt tarafta baya bir savunma kaldı. Yani hızlı bir şekilde tavaf etmemiz lazım. Bizi ejder birazcık oyaladı. Tekrardan elimde sarmaşık büyüm mevcut. Belediye binasının orada beklemedeyim. Şöyle bir sarmaşık daha patlattım. Şimdi en sonda bir de görünmezlik kuleleri olduğu için arkadaşlar dikkatli olmamız gerekiyor. Barbar Kral'ın özelliğini açıkçası en sona saklamak istiyorum. Hatta Kraliyet Şampiyonluğu özelliğini şu an basasımda var. Hızlı bir şekilde alt tarafı halledelim de belediye binasının orada sıkıntı yaşamayalım diye ama galiba şimdilik iyiyiz, acele etmeyelim diye düşündüm. Yan taraftan büyücü gönderimlerini de sağlıyorum. Evet, şimdi monolit kısmında hemen bir iskelet büyüsü. Barbar kralımız orada, kraliyet şampiyonumuz merkez tarafa girdi. Hemen kraliyetin özellik basıldı. Birinci görünmezlik aktiflik edilmiş durumda. Orman binicilerimiz ilerleyişini sürdürüyor. Merkez taraftaki iskeletin oradayız. Şöyle bir monolit dondurması gerçekleştirdim ve kraliçe özelliğini bastım. Arkadaşlar belediye binasının oradayız. Diğer görünmezliğin de şu an aktif edilmesini istiyorum açıkçası. Aktif edilmezse de Barbar Kral zaten dev eldivenle halleder. Evet, aktif edildi. Kazıcı geldi. Şimdi yavaştan Barbar Kralımızın özelliğini basalım. Dev eldivenle birlikte burayı derbeder edeceğiz. Zaten savunmalar dip dibe. Belediye binasını kesin alacağız zaten. Sol tarafı temizlemeye başladık. Süremizden yana bir sıkıntı var mı? Yani bu tarz saldırıda kesinlikle ve kesinlikle Barbar Kral'ın özelliğinin bu merkeze kadar kalması gerekmektedir. Aksi takdirde sıkıntı yaşarsınız. Şimdi inşaatçı kulübesindeyiz. Yani süreden bir korkum var. Büyücüleri falan delikanlı delikanlı attık da Barbar Kralımız ölmedi çok şükür.
Ölmeyince de 3 yıldıza bizi ulaştırdı. 99'luk son bir klan kalesi. Oradan da tertemiz bir 3 yıldız. Köy bayağı açıktı savunmalar. O yüzden tavaf ederken son bir bölgemiz kaldı. Ama çok şükür 3 yıldız almayı başardık arkadaşlar. Ana klanda 13 saldırıda 37 yıldıza ulaşmış durumdayız. 2 tane firemiz var ama gayet başarılı ilerliyoruz. Hedefimiz Şampiyon 1 Ligi'nde üst sıralarda tamamlayıp güzel bir derece yapmak. Şimdi diğer klanlarımızla devam edelim. Şampiyon 2 Ligi'ndeki Lekesizler Lig klanımızdayız. Capcanlı saldırımızı gerçekleştireceğiz. Açıkçası birazcık morallerimiz bozuk. Çünkü an itibariyle daha demin bir tek yıldız geldi. Şahin'den geldi arkadaşlar. Onun dışında baktığımızda 9 saldırıda 21 yıldız. Bence düşük. Yani bu savaşı kaybetmememiz lazım. Kaybederek başlayınca çünkü moraller bozuluyor. Dikkatli savaşmamız gerekiyor. Gözden bir şey kaçırmamamız gerekiyor. Yani 2 yıldız olsa yine telafisi olacak ama tek yıldız olunca olmuyor agalar. Evet, rakip nasıl bir rakip onu da bilmiyoruz. Kaç tane üçlük atacak edecek. Yani kazanarak başlamamız gerçekten önemli. Rakibin 9.suna saldırı gerçekleştireceğim. Böyle bir düzenimiz var. Açıkçası geçen günlerde Dünya Şampiyonası'nda bu düzen gelmişti. Yıldırım depremle fullemiştim. İnşallah yine aynısını gerçekleştiririz. Kartal topu, zehir kulesi ve monolit kısmını Yıldırım depremle birlikte temizledikten sonra alt taraftan saldırımı başlatacağım. Sol tarafa bir sarmaşık atıp orta taraftan belediye binasına doğru ilerleme planım var. En son olarak da kraliyet şampiyonu savaşa dahil ederek savaşımı noktalayacağım. Evet, saldırıma geçiyorum. Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Şu şekilde ekipmanlarımı da göstereyim. BG06 hesabımızda ekipmanlar birazcık düşük ama 3 yıldız alacağımıza inanıyorum. Şimdi ilk hedefimiz bu monolit kısmını tamamen temizleyebilmek. Baktığımız etapta şu şekilde bir destek atıyorum ve yıldırımları da ortaya vuruyorum. Tamam, hepsini temizledik. Bu saatten sonra kaçacağını pek sanmıyorum ama yine belli olmaz. Elimizden geleni yapalım. Şöyle gönderim sağlıyorum arkadaşlar. Hemen kahramanlarımızı gönderdim. Sarmaşığımızı tam şu etaba doğru gönderdikten sonra ah, Barbar Kral sol tarafa kayacak. Bu birazcık kötü oldu. Yani arka taraftaki kaya saçarı içerisine alayım derken maalesef Barbar Kral'ı dış tarafa kaydırdık. Ama sorun değil ya, hallederiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir öfke büyüsü atıp daha sonrasında koruyucu özelliğini basıyorum. Orman binicilerle birlikte buradan hızlı bir çıkış yakalamak istiyorum. Kraliyet şampiyonumu yan taraftan gönderdim. Dondurma büyülerimi bekletiyorum arkadaşlar. Dondurma büyülerimi arka tarafta kraliyet şampiyonu için değerlendireceğim. Şu alanda bir tanesini kullanayım. Diğerini de arka tarafta rakip kraliçe için değerlendiririz. Sol tarafa giden orman biniciler oldu. Bu arada benim için güzel oldu açıkçası. Kraliyet şampiyonu yan taraftan ilerleyişini sürdürürken belediye binasında kraliçemiz almaktadır. Kelle avcıları elimde hazırda bekliyor abicim. Kelle avcılarını da birazdan yönlendireceğim rakip kraliçeye doğru. Evet, şuradan göndersek daha güzel.
Evet, tertemiz oldu. Kraliçemiz merkeze girdi. Sol taraftan orman binicilerimiz ilerleyişini sürdürürken rakip kraliçeyi indiremedik. Barbar kralımızla uğraşıyor. Hiç problem değil. Daha kraliyet şampiyonumuzun özelliği bulunmaktadır. Binici kuklasını da şurada devreye sokayım abicim. Rakip kraliçe hızlıca insin. Tertemiz bir 3 yıldızımız geldi. Barbar kral dışarı çıkmış, içeri girmiş. Hiç fark etmez. Affetmeden üçler geçeriz. Kartal topu, monolit ve zehir kulesi gerçekten yıldırım deprem için muazzam bir verimdi. Orduyu merkeze çok güzel soktum. Barbar kral dışarıdan çıkmıştı ama o da problem yaratmadı. Net bir 3 yıldızla klanımıza destekte bulunmuş oluyoruz arkadaşlar. 10'a 24 oldu. Kalan 5 tane savaştan 3 yıldız gelmesi gerçekten çok önemli. Çünkü Şampiyon 2 liginde de baktığınızda 37-38 yıldızın altına düşmememiz gerekmektedir. İnşallah 3 yıldız gelir diyoruz ve devam edelim. Şampiyon 3 ligindeki unutulmaz klanımızdayız. Uzbekistan 2023 klanıyla karşı karşıya gelmekteyiz. 9 saldırıda 23 yıldızımız var. Rakibimizin 5 saldırıda 10 yıldızı var. Şu an rakibimize göre avantajlıyız. Bir tane tek yıldız karşımıza çıkıyor. Tugay komutanından gelmiş. Onun dışında 3 yıldızlar ve 2 yıldızlar karşımıza çıkmaktadır. Burada bir değişiklik olsun dedim. Sizlere 4 sarmaşıklı bir saldırı gerçekleştirmek istiyorum. Bu doğrultuda merkez tarafı sarmaştırıp ordunun dış taraftan ilerleyişini sağlayacağım arkadaşlar. Kombinasyonumuz bu şekildedir. Alt taraftan bir giriş sergileyeceğim. Sağ tarafı sarmaştırıp orduyu merkeze doğru yönlendirirken sonradan belediye binasında sarmaştırıp dış taraftan köyü tavaf edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bir planım bulunmaktadır. Saldırı butonuna basıyorum. Her şeyimiz hazır. Ekipmanlarımızı da sizlerle paylaşayım. Bu şekilde bir ekipman diyalogumuz bulunmaktadır. Walkyrie'miz maksimum değil. Ordu güçlendirmemiz varsa bir ordu güçlendirmede çatlatırız. Haydi buyurun saldırımıza geçelim. Evet, ordu güçlendirmemiz yokmuş arkadaşlar. Hiç problem değil. Şu koruyucuyu karaya çekelim. Şimdi sağ taraftan değil sol taraftan bir uçan kışla gönderimiyle başlayacağım. Anam ne oldu iPad? Ne oldu? Şöyle hemen ordumuzu yolladım arkadaşlar. Kahramanlarımızı da gönderelim. Birinci sarmaşığımızı şu etapta değerlendirelim. Evet, bu alanda hemen bir öfke büyüsü kullanımı da yapalım. Merkezde zehir ve klan kalesi olan etapta hızlı bir şekilde bir sarmaşık daha attım. Ve görmüş olduğunuz üzere ordumu sol tarafa doğru yönlendirdim. Barbar Kral bir çıksam mı çıkmasam mı deyip arada kaldı ama sol taraftan yoluna devam ediyor tam gaz. Elimde öfkem var. Şu an yapacağım tek şey merkezdeki sarmaşık bittikten sonra tekrar bir sarmaşık büyüsü atmaktadır. Bu doğrultuda elimde sarmaşığımla şu an bekleyişe devam ediyorum. Koruyucu özelliğimi henüz basmadım. Şurada tekrardan bir sarmaşık atarak ilerleyişimi sürdürdüm. Evet, kraliçemiz arka tarafa dönecektir. O yüzden şu etapta hemen bir gördüğünüz gibi koruyucu özelliğini basalım. Dış taraftan Pekkalarımız ilerlerken kraliyet şampiyonu desteğini de verelim arkadaşlar. Çünkü Belediye binasının oradaki sarmaşık aktif olmadan hızlı bir şekilde temizlik yapmak istiyorum. Bir öfke atıp daha sonrasında arka tarafta monolitin olduğu etapta hemen bir iskelet büyüsü desteği verdim. Tekrardan bir sarmaşık atıyorum. Bir adet kelle avcımız şu an için elimizdedir. Ordu gayet güzel ilerliyor. Bir tane dondurmamız bulunuyor. Dış taraftan temizlik kelle avcısı desteğinde bulundum. Barbar Kral'ın özelliğinin bulunması bizler için çok çok önemli arkadaşlar. Çünkü dev eldivenle birlikte merkezi komple yerle bir edecektir. Kraliyet şampiyonu özelliğini basabilirim ama şu an için basma ihtiyacı duymadım. Merkeze doğru ordunun ilerlemesi adına belki kraliyet şampiyonu özelliği basabilirim ama Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Belediye binasını bir an önce almak istiyorum. Zehir aktif olmadan hemen bir dondurma büyüsü attım. Görmüş olduğunuz gibi dev eldivenle birlikte yargı dağıtıyoruz. Merkez taraf tertemiz oldu. Kraliçemiz seken top bölümünde dev eldiven ve anka kuşunun desteğiyle birlikte arka tarafta tertemiz edilecektir. Kraliçe de gayet güzel bir destek verdi. Son bir zehir kulesi kaldı. Onun da temizliği yapıldıktan sonra net bir 3 yıldıza burada da ulaşmış olduk. Klanımıza destek verdik arkadaşlar. Şöyle bir skora tabloya bakacak olursak ikinci sıradayız. Birinci sıradaki klan 12 saldırıda 30 yıldız almış. Biz ne yaptık? 10 savaşta 26 yıldız aldık. Hemen üstlerine çıkabilecek pozisyondayız. 2 tane üçlük geldiği takdirde üstlerindeyiz diyebiliriz. Evet, yavaştan videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.